Kıymetli dostlar, hepinize merhabalar. Haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenip nokta dahi olsa yorum yapmanızı rica eder. İyi seyirler dileriz. Ermenistan'dan Türkiye'ye yeni teklif. Değerli izleyenler, Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan, Türkiye ile normalleşme konusunda hazır olduklarını ifade etti. Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan, Türkiye ile Ermenistan arasındaki ilişkileri normalleştirme olasılığını gördüklerini belirterek, Türkiye ile ilişkileri normalleştirme, kara ve tren yolu ulaşımını tekrar hayata geçirmeyi istişare etmeye hazırız dedi. Paşinyan, başkent Erivan'da gündemdeki konulara ilişkin hükümet toplantısında değerlendirmelerde bulundu. Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Ermenistan'la ilişkileri normalleştirmeye yönelik açıklamalar yaptığını belirten Nikol Paşinyan, bu açıklamalarda Türkiye ile Ermenistan arasındaki ilişkileri normalleştirme olasılığını görüyoruz. Türkiye ile ilişkileri normalleştirme, kara ve tren yolu ulaşımını tekrar hayata geçirmeyi istişare etmeye hazırız. Böyle bir görüşmeye hazırız ve bunu daha da genişletebiliriz diye konuştu. Paşinyan söz konusu istişarelerle bölge bağlantılarının tüm yönlerde sağlanabileceğini anlatarak Rusya bu konuda yardımcı olmaya hazır olduğunu beyan etti. Avrupa Birliği özellikle Fransa ve A B D'de bu süreçte ilgileniyor. Hindistan ve Çin'in de bölgedeki ulaşımın tekrar hayata geçmesine yönelik yaklaşımları belli ifadelerini kullandı. Ayrıca Paşinyan, bölgede kuzeyden güneye ulaşım koridoruna yönelik planların da İran ve Gürcistan'la yapılan görüşmelerde özel bir yer tuttuğunu sözlerine ekledi.